Bir gece Hz. Ömer radıyallahu anhu halkın durumunu kontrol etmek için Medine sokaklarında dolaşırken şehrin dışında bir çadır görür. Yaklaştığında içeriden bir kadının doğum sancılarıyla inlediğini duyar. Kadının kocası dışarıda çaresizce beklemektedir. Hz. Ömer durumu öğrenince hemen evine döner ve hanımı Ümmü Gülsüm'e durumu anlatır. Birlikte gerekli malzemeleri alıp tekrar çadıra dönerler. Ümmü Gülsüm içeri girip kadına yardım ederken Hz. Ömer de dışarıda bekleyen adamla sohbet etmeye başlar. Adam, Halife Ömer'den yardım istemek için uzak bir yerden geldiğini ancak onu tanımadığını söyler diye seslenir. Bir süre sonra içeriden bir bebek ağlaması duyulur ve Ümmü Gülsüm, "Ey müminlerin emiri, bir erkek çocukla müjdele." Adam karşısındakinin Halife Ömer olduğunu anlayınca şaşırır ve mahcup olur. Hz. Ömer sabah olunca adamı yanına çağırır, ona ve ailesine yetecek kadar yiyecek ve para verir. Ancak keselerin ağzını kendi mührüyle mühürler ve şöyle der: "Bunlar bitince yine gel, bizde hakkınız vardır." Bu menkıbe, Hz. Ömer'in halife olmasına rağmen tevazusunu, halkına olan düşkünlüğünü, yardımseverliğini ve adalete verdiği önemi gösterir.
VerHuda hayır için yayındayız.